Programımıza hoş geldiniz. Her bir insanın taşıdığı bir isim var. E, isimlerin de içerdikleri bir mana bulunuyor. E, isim koyma bir gelenek olarak her millette e, farklı şekillerde kendilerini göstermiş. Eski Türklerde e, Dede Korkut Destanı'nda da gördüğümüz üzere ciddi bir fiil yapmadan kişiye isim takılmıyor. O zamana kadar o kişi adsız olarak e, isimlendiriliyor. Öyle yad ediliyor. Bir şey becerdiği zaman artık yani bu kişi bunu yapıyor anlamında ona isim veriliyor. Boğaçhan Destanı'nda gördüğümüz üzere. Günümüzde de mesela isim koymak için çeşitli yöntemler e, gözetiliyor. Cahiliye döneminde de aynı şekilde isim koymada çeşitli yöntemler gözetilmiş. Kişiler kendi dünyalarında değerli gördükleri isimleri, manaları çocuklarının taşımasını istemişler. Bu noktada e, en yakın misal olarak Ehl-i Beyt'in e, uygulamasını görebiliriz. Hazreti e, Ali'nin ve Hazreti Fatıma'nın çocukları olduğundaki isim koyma macerasına e, dair rivayet okuyabiliriz. Hazreti Ali diyor ki Hasan doğduğu zaman diyor ona Harb adını koydum. Hazreti Ali fıtraten savaşçı olduğu için Celal'de bir yapısı var. Savaşmak onun için dünyasında en güzel şeylerden bir tanesi. Çocuğun adını Harb koyuyor, yani savaş demek. Resulullah geldi ve şöyle dedi: oğlumu bana gösterin bakalım, adını ne koydunuz? Biz ona Harb adını koyduk deyince şöyle buyurdu: Bilakis Hasan'dır dedi. Sonra diyor Hüseyin doğduğu zaman diyor e, da aynı şey cereyan etti. Bilakis Hüseyin'dir buyurdu. Yani yine Harp adını koyuyor. E, dikkat edersek Hazreti Ali mutlaka evladından birisine Harp adını koymak istiyor. Çocuk diyor, dediğin savaşçı olur diyor, yırtıcı olur. Erkek dediğin yırtıcı olur diye bu manada kavgacı olmalı diye söylüyor. Kendisi çünkü bir kavga insanı olduğu için. Üçüncüsü diyor doğunca e, ötekiler gibi ona Harp adını koydular. Fakat Resulullah şöyle buyurdu: hayır, aksine Muhassin'dir. Bir rivayette Muhsin'dir diye geçiyor. Sonra şöyle buyurdu Hazreti Peygamber, neden ben bu isimleri bu şekilde koyuyorum diyor. Burada aslında bize bir edep öğretiyor, bir usul. Şimdi diyor siz tıpkı Harun'un diyor çocuklarının isimlerini koymuş oldunuz. Yani Harun Aleyhisselam'ın çocukları, üç tane oğlu varmış. Onların diyor çocuklarının isimlerini koymuş gibi oldunuz diyor. Hazreti Harun'un çocuklarının isimleri de Şebber, Şebir ve Müşebbir diye Efendimiz burada haber de veriyor aynı şekilde. Ee, Hazreti Ali ile Efendimizin bir diyaloğu var. Ona diğer bir hadise şöyle söylüyor. Ee, Hazreti Ali Tebük seferinde Efendimizin yerine bırakıldığında Ya Resulallah diyor, beni diyor kadın ve çocukların ortasına mı bırakıyorsun diye söylüyor. E, Efendimiz onun durumunu anlıyor, savaşmak istediğini. Hayır diyor. E, senin durumun diyor benim katımda diyor Harun'un Musa'ya nispeti gibidir diyor. Fakat diyor ne var ki diyor e, benden sonra nebi yoktur diye söylüyor. Ama diyor burada diyor Musa benim, Harun sensin diyor. Yani aslında Hazreti Ali'nin Hazreti Harun gibi olmasını istiyor Efendimiz Aleyhisselam. Hazreti Harun halim selim bir yapıda. Evet, yani Hazreti Musa burada savaşçı, cesur, kavgacı. Efendimiz zaten savaşa gidip ben kavgacılık yapacağım zaten diyor. Senin Harun gibi olman lazım diyor. Çocuklarına verdiği isimleri Efendimiz Hazreti Harun gibi olmasını istiyor Hazreti Ali'nin. Fakat Hazreti Ali'nin kendi fıtratının gereği olarak Harb ismini koymak istiyor. Şimdi günümüzün ve Efendimiz bu manada kendi döneminde kendisini ziyarete gelen kişilere isimlerini soruyor. Mesela o kadar değişik isimler koyuyorlar ki mesela bir tanesinin ismi Gurap'tır. Gurap karga demek. Efendimiz ismi duyunca bu ismi Müslim olarak değiştiriyor. Başka birisinin ismi Asi'dir, isyan eden demek. Onun ismini de yine Müslim olarak değiştiriyor. Başka birisinin adı Mustaci'dir. Mustaci yan gelip yatan demek. Onun için Efendimiz Münbais koyuyor. Dirilen, toparlanan anlamında. E, bu şekilde Efendimiz isimleri değiştiriyor. E, Asram diye bir isimde birisi varmış. Kesik anlamında. Onu Zür'a diye değiştiriyor. Ekip biçen anlamında. Olumlu bir hale getiriyor. Efendimiz olumlu mana, olumsuz manalı isimleri olumlu manalı isimlere daima değiştirmiş. E, neden peki bu? Çünkü bir kişiye bir isimle seslenmek demek aslında o kişiye devamlı o noktayı telkin etmek demek. Mesela bir kişiye bu manada e, gurap demek aslında kargalaşsın diye aslında ona bir telkinde bulunmuş oluyoruz. Bu da o zaman zamanla o kişi kargalara ait fıtratı kendi üzerine göstermeye başlayacaktır. Bu da aslında bu manada bakıldığında e, kendi evladını kendi eliyle katletmek anlamına gelir. Bu şekilde bakıldığında kendi evladına e, onun fıtratını güzelleştirecek, onu mükemmelleştirecek, onu e, içindeki potansiyel özellikleri açığa çıkartacak, mutlu edecek güzel isimler takmak aslında evladın anne baba hakkı, anne baba üzerine haklarından bir tanesidir diye hadislerde de Efendimiz yine bildirmiş. Mesela Efendimiz kendi döneminde bir iş yapılacağı zaman, birine yaptıracağı zaman sorarmış ismin ne diye. Mesela bir seferinde e, koyun sağılacak. Soruyor kişi ismin ne? Mürre. Mürre ya acı demek. Sen otur diyor. Öbürüne soruyor. Yine bu da olumsuz bir isim söylüyor. Sen otur diyor. En son birisine soruyor. İsmin nedir? Yaiş diyor. Yani yaiş yaşayan demek. Sen kalk diyor. Sağ diye söylüyor. Yani olumlu e, kişilerin isimlerinin e, ve o kişiye vereceği olumluluğu ve olumluluğun da kişinin yapacağı işe, işe yansımasını bildiğinden dolayı kişilere olumlu manalı isimler takmayı Efendimiz bir adet olarak e, kendisi daima uygulamış. Bu gözle bakıldığında e, Tabii bazen kişiler ciddi ağırlığı olan isimler kullanmışlar. Mesela bir kişi çocuğuyla geliyor, çocuğa soruyor, ismini Aziz diyor. Bu tarz isimler Efendimiz Abdülaziz olarak değiştirmiş. Çocuklarınızın isimlerini Allah'ın kulu olarak diyor değiştirin. Mesela Abdülcebbar yapmış. E, e, bu şekilde isimleri e, değişti, Abdurrahman yapmış, bu şekilde değiştirir, değiştirmiş ki e, bizlere de bu manada uyarı olsun, uyarı mahiyetinde olsun diye. Bu manada bakıldığında şu an mesela Türkiye şartlarında e, eski zamandan gelen bir gelenek olarak Kur'an'la tefeyyül yapılıyor ve Kur'an'dan çıkan bir kelimeyi evlatlarımıza isim olarak koyuyoruz. Mesela köy yerlerinde özellikle Rahman Suresi tefeyyüle çıktığı için orada tükezziban tabiri geçtiği için kızlara Kezban ismi koyuyorlar. Kezban oysa yalancı demek. Bu manada kişi bu, bu ismin manasını bilmese de onun fıtratı o kelimenin manasını biliyor. Biz ona Kezban dedikçe o kişinin yalancı olmasını aslında biz telkin yapıyoruz. Bu manada aslında biz ona zarar veriyoruz. Mesela başkaları ne koyuyor? Aleyna koyuyor. Aleyna aslında üzerimize demek. Üzerimize üzerimize demek aslında üstümüze belalar gelsin gibi bir davetiye hükmündedir. E, bu da aslında bu manada e, özellikle aleyna tabiri üzerine yük gelmesiyle alakalı bir isimdir. Kişiye zarar verici bir manada bir isim olarak düşünülebilir. E, hatta e, bir üniversitenin öğrencilerinin isim listesini okumuştum. Orada yabancı bir öğrenci, Azerbaycanlı bir öğrencinin isminin Firavun olduğunu görmüştüm. Büyük ihtimal onların da e, memleketinde bir tefeyyül yaptılar ve Firavun ismi çıktı. Firavun ismini çocuğuna takmış. Şaşırmıştım mesela bu manada. Mesela günümüzde e, koyulan ismin kişinin fıtratı üzerine yansıdığını çevremizde örneklerde görebiliriz. Mesela Çetin diye bir isim koyuluyor. Çocuğa Çetin olsun deniliyor. Sarp diye isim koyuluyor. Çocuk sarp bir tavır sergilesin dermişçesine. Mesela bazen de Durdu ismi koyuluyor. Durdu ismi ne Efendimiz duysaydı mutlaka değiştirirdi. Yürüyen diye bir isim koyardı. Bu manada bakıldığında isim koymada bir e, doğru bir mantık ve usul olması lazım. Aksi takdirde e, biz evladımıza zarar veririz. E, bunlar arasında duyduğum en garip olay ise şuydu. E, kızımız küçükken onu bir e, Göztepe'de parka götürmüştüm. E, parkta birden kulağıma Enaniyet diye bir seslenme geldi. Bu ismi de biraz hani tanıdık geldiği için dikkatimi çekti. Ka- e, kadın çocuğuna Enaniyet ismi takmış ve Enaniyet, Enaniyet diye çocuğuna sesleniyordu. Yani enaniyet ise şu anki e, Türkçe'ye geçmiş tabirle ego demek. Yani çocuğa ego, ego diye sesleniyor. Bir kibir abidesi olsun diye çocuğuna o ismi takmış. Gerekçe ise büyük ihtimal şu, farklı bir isim takma arayışından dolayı bunu yapıyor. E, oysa bu da o kişiye zarar veriyor.
Kibriya ismini takanlar var kadınlara, erkeklere Kemal ve Cemal, Celal isimleri takılıyor. Bu tarz sıfat isimleri takılması aslında çocuk üzerinde ağırlık oluşturur. Takılmaması lazım. Doğrusu nedir? Kemal değil, Kamil koyulmalı. Cemal değil, Cemil, Celal değil de Cemil diye isimler takılması en doğru usul ve yöntemdir. Cenab-ı Hak bu manada e, burada da e, doğru bir yöntemi Hazreti Peygamber'in sünnetinden alıp uygulayanlardan cümlemizi eylesin.